Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte muhteşem bir sodalı poğaça yapıyoruz. Yumuşacık, artık sıcak sıcak kaç tane yersiniz bilmiyorum ama ben çok severek yapıyorum. Hemen tarifi veriyorum arkadaşlar. 1 su bardağı ılık sütümüz, 1 su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ, 2 adet yumurta, beyazını ben hamurum için kullanacağım. Sarısını da üzerine süreceğim. 3 tane şeker, küp şeker olarak kullanıyorum. 1 paket maya, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tane soda. Sodamız mutlaka dışarıda olsun. Soğuk kullanmayacağız. Oda sıcaklığında olması gerekiyor. 6 su bardağı un ekliyorum. Yine siz kendinize göre bakarsınız, yumuşak bir hamur olması gerekiyor. 7 su bardağı da ekleyebilirsiniz. Kontrol ederek unumuzu yavaş yavaş ekleyeceğiz. Arkadaşlar tepsi mayasını bekleyeceğiz. Yumurta sarısını sürüp susamla süsleyip daha sonra 200 santigrat derecede pişireceğiz.
Arkadaşlar tepsi mayası geldi. Şimdi yumurta sarısını sürüp hemen fırınlayabiliriz.